İslam'ın yayılmasından dolayı başlayan Haçlı Seferleri. altı yüz yirmi dokuz yılında bile, bir İslam, Arap ordusu Filistin'i işgal etti. Ancak Eylül ayında Muta şehrine yakın bir yerde, Doğu Roma birlikleri tarafından yenilgiye uğratıldı. Küçük bir ilerleme gibi göründüğü için, Doğu Romalılar tarafından özel bir ilgi çekmedi. Gerçek şu ki, İmparator Herakleios ve danışmanları, bu tehlikeyi başlangıçta yeterince değerlendirmemiş gibi görünüyorlar. altı yüz otuz üçün sonu ile altı yüz otuz dördün başında, bir Arap ordusu Filistin ve Suriye'ye ilerledi. Şubat altı yüz otuz dörtte, Arap birlikleri Gazze yakınlarında Doğu Romalıları mağlup ettiler. Daha sonra, yine altı yüz otuz dörtte Doğu Romalılar, Datin ve Ajnaday'ında iki yenilgiye uğradılar. Böylece Arap birlikleri, daha derin Filistin'e ve Suriye'ye ilerleyebildiler. Ancak altı yüz otuz yedi yazının sonlarına kadar dayanabildiler. altı yüz otuz beşte Araplar, Sam'i fethetti. Sıklıkla varsayılan bu kuşatmalar sorgulanabilir. Ancak bu bağlamda sözleşmeye dayalı bir devir teslim yönetmeliği vardı. Sam şehrinin teslim antlaşması örnek bir karaktere sahip olacaktı. En azından daha sonrası için düzenlemeler sağlandı. Gayrimüslim nüfus bir cizye vergisi ödemeliydi. Ancak İslami vergilerden, zekattan ve sadakattan muaftı. Buna ek şart olarak, Hristiyanlara ve Yahudilere dinlerini kısıtlı kullanma hakkı verildi. Ağustos altı yüz otuz altıda, Jarmuk Savaşı şimdiki Ürdün olarak bilinen yerde gerçekleşti. Müslüman ordusu iki seçkin komutan tarafından yönetiliyordu. Bunlar Halid ibn al-Velid ve Abu Ubayda ibn al-Jarrah'ydı. Olayların ayrıntılarını yeniden oluşturmak zordur. Ermeni General Vahan'ın komutasındaki kırk bin Doğu Roma askerleri çoğunluktaydı. Ancak askerler yürüyüşten yorgun düşmüştü. Gerçek savaş başlayana kadar, tahminen Temmuz ayından itibaren, altı yüz otuz altı küçük çatışma daha yaşandı. Bu olaydan sonra, Patricius Theodorus ile ordudaki Ermeni askerleri tarafından imparator ilan edilen Vahan arasında artık bir çatlak vardı.
Bu karışıklık anında, Müslümanlar saldırdılar ve şaşkın Doğu Romalılar halen kendilerini savunmaya çalışıyor olsalar da, Araplar onların geri çekilme yollarını kestiler. Romalılar şiddetli bir savaşın ardından, kararlı bir şekilde yenildiler. Suriye ve Filistin'in kaderi, daha önce Hristiyan Roma ilkelerine göre belirlenmişti. Doğu Romalılar Suriye ve Filistin'i vermemek için savaşarak direndiler, ama bu direnmek boşunaydı. Yine de Kuzey Suriye ve Roma Mezopotamyası'nı güvence altına almak için girişimlerde bulundular, fakat bu da başarısız oldu. En geç altı yüz otuz sekizde, izole edilmiş Kudüs elverişli koşullarda teslim olurken, önemli liman kenti Caesarea Maritima İmparatorluk filosu sayesinde, altı yüz kırk kırk bire kadar dayanabildi. Fetihten sonra, orada bulunan imparatorluk birliklerin, iddiaya göre yedi bin askeri, Araplar tarafından katledildi. Arapların önünde, artık herhangi bir Roma ordusu yoktu. Bu yüzden Doğu Avrupa'nın tahıl ambarı olan Mısır'a ilerlediler. Arapların ilerlemesi muhtemelen altı yüz otuz dokuzun sonunda başladı. Arapların gerçek Nil Vadisi'ne doğru ilerlemesinde, önce ilk kurbanı Pelusium oldu. Ana hedef stratejik açıdan önemli Babil Kalesi'ydi. Bu kale şimdi Kahire'nin bir parçasıdır. Temmuz altı yüz kırkta, Araplar Vali Theodoros'un komuta ettiği Heliopolis Savaşı'nda bir imparatorluk ordusunu yok ettiler. Babil, altı yüz kırk birin Nisan'ına kadar düşmedi. altı yüz kırk birin yazında İskenderiye'nin eski patriği Cyrus, bir anlaşma müzakere yapması için Araplara gönderildi. Cyrus, Babil'in önünde Arap komutanla bir anlaşmaya varabildi. Romalılar, Araplara bu anlaşmanın karşılığında haraç ödediler. Mısır'da on bir ay boyunca, savaşmayı bırakma ve Doğu Romalıların İskenderiye'den çekilmesine izin verme sözü verildi. Helenizmin kozmopolit kenti olan İskenderiye, en sonunda Eylül altı yüz kırk ikide Arapların eline geçti. Araplar da Kafkasya'da yer kazanmak istiyorlardı. Hristiyan olan Ermenistan, defalarca Arap birlikleri tarafından saldırıya uğradı. Ve altı yüz elli iki elli üçte elverişli koşullar nedeniyle, Ermenistan, Arap yönetimine sunuldu. Bu olaydan dolayı Theodoros Etuni, Ermeni kaynakları tarafından sert bir şekilde eleştirildi. altı yüz elli beş yılında Kafkasya'daki Arap ilerlemesinde, Derbent yakınlarında, Araplar Hazarlar tarafından saldırıya uğruyor ve Arap güçleri hızla geri çekilmek zorunda kalarak durduruluyor.
Küçük Asya Toros Sıradağları, Arapların hızla ilerlemesini engelledi. Bu şartlar imparatorluğun gövdesini yok olmaktan kurtarmıştı. Doğu Romalılar, kavurucu bir toprak taktiğini oldukça başarılı bir şekilde kullandılar. Savunmayı merkezden uzaklaştırdılar ve sık sık meydana gelen Arap baskınlarına rağmen, Küçük Asya'yı tutabilmek için başka bir büyük savaştan kaçındılar. Daha sonra başkent Konstantinopolis'e, büyük ölçüde iki Arap saldırısı geri püskürtüldü. Ancak uzun Pers Savaşı'ndan sonra tükenen Doğu Roma kuvvetleri, artık büyük bir karşı saldırı için yeterli değildi. altı yüz kırk yedi yılında, İmparator ikinci. Konstans'a karşı isyan eden, eski Kartaca Gregory'nin Doğu Roma'ya karşı saldırısı, başarısız sonuçlandı ve hayatına mal oldu. altı yüz yetmişte Araplar nihayet Afrika'ya ilerlediler. Arapça İfirke'ya isminin türetildiği yer. Doğu Roma Kartaca, altı yüz doksan yedi altı yüz doksan sekize kadar dayanabildi. Özellikle Berberiler, daha önce Romalılarla savaştıkları gibi, Araplara karşı da direndiler. Kuzey Afrika'da Araplara karşı verilen etkili direniş kırılmıştı. Ancak daha sonra Berberi ayaklanmaları, örneğin yedi yüz kırkta, devam etti. Arap fetihleri, genellikle yıkım ve yağmalamadan ibaretti. Uzun süreden beri çoğunlukta olan Hristiyanlar, temelde inançlarını sınırlı bir ölçüde yerine getirebiliyorlardı. Ancak yedinci yüzyılın sonları ve sekizinci yüzyılın başlarında, gayrimüslimlere karşı artan, devlet destekli, baskıcı önlemler ve saldırılar çoğalmıştı. altı yüz yirmi sekizde Herakleios'a karşı yürütülen, iç savaşın ve iktidar mücadelesinin başlamasından sonra, İran'ın Müslüman Araplara karşı direnişi zayıfladı. altı yüz otuz ikinin sonuna kadar, göreceli bir iç sükunet geri geldi. Arap saldırıları başladığında, yeni ve halen çok genç olan Büyük Kral üçüncü Yezdgird, örgütlü bir savunma başlattı. Aslında altı yüz otuz dörtteki ilk Arap saldırısı Köprü Savaşı'nda başarılı bir şekilde püskürtüldü. Ancak iç kargaşanın yenilenmesi, Sasanilerin bu zaferden yararlanmasını engelledi. Ocak altı yüz otuz sekizde ikinci Büyük Savaş, Irak'ın güneyinde Kadesiye yakınlarında gerçekleşti. Ancak bu konuda çok az şey biliniyor. Bu kez Rostam Farrokhzad, şiddetli bir mücadeleden sonra öldürüldü. Ve Araplar, ana Sasani ikametgahı Cesiphon'da dahil olmak üzere, zengin Mezopotamya'yı ellerine geçirdiler.
Ancak altı yüz kırk ikide, üçüncü Yezdigirt büyük bir karşı saldırı başlattınca, Araplar da güçlü bir ordu kurup ve Sasani saldırısını önlemek için hızla saldırdılar. Nehavend yakınlarında, bugünkü Hamadan'ın güneyindeki bir yerde, sonucu belirleyen bir savaş çıktı. Persler, muhtemelen çoğunluktaydı, belki yüz elli bin veya daha fazla. Bu rakamı, Arap tarihçilerin bu zaferi daha da şanlı gösterme çabalarına atfedebiliriz. Ancak sonraki yıllarda, istila edilen yerlerde, Araplar bazen şeytan olarak anılmakla birlikte, halk arasında tekrar tekrar ayaklanmalar oldu. Araplar İran'ın kalbine doğru ilerlerken, aynı zamanda İran kıyılarında sistematik ilerlemeler yapıyorlardı. Fakat bazı bölgelerde Persler, yıllarca sert bir şekilde direndiler. Aslında Arapların Sasani İmparatorluğunu fethetmeleri, Suriye ve Mısır'ı Doğu Romalılardan fethetmekten daha uzun sürdü. İran'ın fethi, önemli kayıplarla ilişkilendirildi. İstahri aldıklarında, Yezdigirt'e sadık olanları bile katlettiler. Bu saldırı sırasında kırk bin kişinin öldürüldüğü iddia ediliyor. altı yüz kırk ikiden sonra, eşgüdümlü bir direniş için boşuna çabalayan üçüncü Yezdigirt, sonunda imparatorluğun en kuzeydoğusundaki Merve'ye çekildi. Orada altı yüz elli birde, bir Ast tarafından öldürüldü. Yüzyıllar sonra bile, o Ast'ın torunları bu eylem nedeniyle, cinayet lakabıyla anıldılar. Ast'ın en büyük oğlu Peroz'un, Çin'in yardımıyla, yeniden iktidara gelme girişimleri başarısız oldu ve, Uzak Doğu Tang İmparatorlar Mahkemesi'nde vefat etti. İran'da Müslüman çoğunluğu, ancak dokuz yüzüncü yüzyıl civarında oluştu. on birinci yüzyılda, önemli bir Zerdüşt azınlığına tanıklık ediliyordu. on üçüncü yüzyılda ise, Güneydoğu İran'da Zerdüşt yangınları halen yanıyordu. Doğuda Araplar, yedi yüzüncü yıl civarında Orta Asya'ya girdiler. Ve daha sonra, Çin ve Hindistan sınırlarına kadar devam ettiler. Asya, geç Antik Orta Çağ'da, yerel yöneticiler ve yarı göçebe bozkır halklarıyla, siyasi olarak parçalanmış bir bölgeydi. Araplar, Transaksonya'da yavaş ve ciddi bir İslamlaştırmak yaparak, Türk mallarını yavaş yavaş fethettiler. Soğd, Tacikistan, şehir devletleri, Arapların boyunduruğu altına alınması da başlamıştı. Baykant yedi yüz altıda, Buhara yedi yüz dokuzda ve Semerkant yedi yüz on ikide düştü. Ancak Sog'da Araplar inatla direndiler ve yedi yüz yirmi ikideki Soğd isyanı başarısız oldu. Akabinde Punjakent'in Lordu Devleti, Araplar tarafından idam edildi.
Batı Türklerinin siyasi mirasını üstlenen ve hatta güçlü Tibet İmparatorluğu ile ittifak kuran, Türgeş'in Türk aşiret grubu olan Sülük ve diğer aşiret grupları ile, Soğut şehir devletleri yönetimindeki çatışmalar esnasında, Arapların ilerleyişi ciddi şekilde engellenerek, Araplar birkaç ciddi yenilgiye uğradılar. yedi yüz yirmi dörtte Araplara karşı, Tabari'nin bu olayı susuzluk günü olarak adlandırdığı gibi, Maveraünnehir'de bir ayaklanma tetikleniyor ve Araplar burada şiddetli bir yenilgiye uğruyorlar. Böylece Araplar, zaman zaman birkaç şehri bırakıp, sadece Semerkant'ı tutabiliyorlar. Ancak yedi yüz otuz sekizde, Türkeş kabilesinin önderi olan, Sulu Çor'un ölümünden sonra örgütlü direniş sona erdi. Bununla birlikte bölgedeki yöneticiler, bugünkü Kabil bölgesi olan yerde, Türk Jahı ve Hindu Jahı tarafından, birkaç on yıl boyunca, Arap işgalcilere karşı savaştı. Sadece Araplar değil, Çin Tang Hanedanı da Orta Asya'da kendi çıkarlarının peşinde koştu. Sülûk'un yedi yüz otuz yedide, Araplar tarafından yenilmesi ve ardında bir yıl sonra öldürülmesinde önce, yedi yüz otuz altıda bir Cin ordusu tarafından mağlup edilmişti. Araplara karşı düzenlenen, örgütlü direnişin neredeyse sona ermesinin ardından, halifelik ile Çihinliler arasında açık bir çatışma çıktı. yedi yüz elli bir yazında Araplar, Talas Savaşı'nda bir Çihin ordusunu yendi. Avrupa'da Arap fetihleri. Araplar Halife Ömer İbn el-Cihattab'ın komutası altında, kendilerini deniz kuvvetleri olarak da hazırladılar. Ve böylece Bizans'ın can damarına vurdular. altı yüz kırk dokuzda Kıbrıs'a ilerlediler ve bunun geliri, bir sözleşmeyle altı yüz seksen sekizde Bizans ve Halifelik arasında bölüşüldü. Araplar, altı yüz elli dörtte Rodos'u yağmaladılar. altı yüz elli beşte ise Finik Savaşı'nda bir Bizans filosunu ilk kez yenmeyi başardılar. Ancak, Bizanslıların emrinde hala hatırı sayılır bir filo vardı. yedi yüz on yedi yedi yüz on sekizde Konstantinopolis'i, yani bugünkü İstanbul'u, sahip olamadıkları halde kuşattılar. altı yüz yetmiş dörtten altı yüz yetmiş sekize kadar gerçek bir kuşatma olup olmadığı, son araştırmalarda tartışılıyor.
Bizans'ın başarıları ile Küçük Asya'daki Arap, İslami ilerlemesi, Bizanslıların kaynakları aşırı kullandıkları için sona erdi. Kafkasya'da Araplar ve Hazarlar arasındaki kavgalar, Araplar için oldukça elverişsizdi. yedi yüz yirmi ikide bir Arap derneği kuruldu ve yok edildi. yedi yüz yirmi altıda Ermenistan'ın Arap valisi öldürüldü, böylece her iki taraf da sonunda bir anlaşmaya vardı. Kuzey Afrika kıyı bölgelerini, yedi yüz on birde, çoğunluğu Berberilerden oluşan, Müslüman birlikleri fethettikten sonra, Cebeli Tarık yakınlarında, Tarık İbn Ziyad yönetime çıktı. Guadalete, Lekke Vadisi, İspanya Muharebesi. Temmuz yedi yüz on birde, Endülüs'ün güneyinde Roderick yönetimindeki, Hristiyan Vizigotlar ile Tarık bin Ziyad yönetimindeki, Arap ve Berberi orduları arasında çatışma gerçekleşti. Büyük bir Cermen kabilesi olan Gotların en büyük iki kolundan olan, Vizigotların bu savaşta aldıkları yenilginin ardından, İber Yarımadası'nın büyük bölümü, kısa sürede Müslümanların kontrolü altına girdi. yedi yüz on birden yedi yüz on dokuza kadar, İber Yarımadası fethedildi. yedi yüz yirmi yılında Narbonne, defalarca Frank topraklarına ilerleyen Müslüman birliklerinin eline geçti. Narbonne ve çevresindeki bölge, yedi yüz elli dokuz yılına kadar Müslümanlar tarafından tutuldu. yedi yüz otuz ikide Frank İmparatorluğu'na ilerleme, Charles Martel tarafından Tours ve Poitiers Savaşı'nda durduruldu. dokuzuncu yüzyılda Araplar Bizans'a karşı defalarca harekete geçti. sekiz yüz yirmi yedide ise Araplar Sicilya'ya ayak bastı ve dokuz yüz civarında adanın kontrolünü ele geçirdi. Doğu Akdeniz'de Araplar, kısmen açık korsanlık yaparak, bir süre başarılı şekilde faaliyet gösterebildiler. sekiz yüz yirmi üç yirmi sekizde Araplar, Bizanslılar için ağır bir darbe olan Girit'i fethetti. Fakat onuncu yüzyılda, Bizans'ın başarılı karşı saldırıları takip etti. dokuz yüz altmış birde Girit yeniden ele geçirildi. Ve dokuz yüz altmış beşte Kıbrıs, Suriye'ye doğru ilerleyen Bizanslıların eline geçti. on ikinci yüzyıldan itibaren, İslami güçler Haçlı Seferleri tarafından zayıflatıldı. Batıdaki İslam emirlikleri, Orta Çağ'dan yavaş yavaş geri püskürtüldü. Örneğin, İber Yarımadası'nda, bin dört yüz doksan ikide Hristiyan kralların, Arap fetihlerini sona erdirmesi ve on birinci yüzyılda Normanların Sicilya'yı fethi.
yedinci yüzyıldan beri bir İslam yayılması gerçekleşmişti. İtalya'daki Arap, Müslüman fatihler tarafından, Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgelerine, boyun eğmeleri için Araplar asker yerleştirerek, kontrol altında tutmuşlardır. Örneğin, Sardunya'nın fethi, Roma'nın işgali ve Aziz Bazilikası'nın yıkılması. altı yüz otuz sekizden itibaren, Kudüs Müslümanların yönetimi altındaydı. Haçlı seferlerin başlamasının ilk sebebi, Hristiyan hacıların, kutsal yerlere engellenmiş erişimini sağlamaktı. Çünkü Levanten limanlarına gelen hacılara yönelik, Müslümanlar tarafından gelen saldırılar bunu imkansız kılıyordu. İlk Haçlı Seferi'nin nedeni olarak, bu saldırıları belirten Halepli tarihçi, El-Azimi tarafından belirtilmiştir. Birinci Haçlı Seferi öncesinde, Bizans İmparatoru olan birinci Alexios Komnenos'tan, Selçuklulara karşı askeri destek için yardım çağrısında bulundu. Papa ikinci. Urban, yirmi yedi Kasım bin doksan beşte, Clermont Sinodu'ndaki Hristiyanları Haçlı Seferi yapmak için, kutsal topraklara çağırdı. İkinci Urban, orada yaşayan Müslümanların kovulmasını ve Kudüs'teki Hristiyan kutsal yerlerinin ele geçirilmesini talep etti. Fatımi halifesinin hüküm sürdüğü zaman zarfında, yerel Hristiyan nüfusa karşı yapılan misillemelerin, kiliselerin ve manastırların tahrip edilmesi ve sonunda bin dokuzda Hristiyanlığın en büyük tapınaklarından biri olan, Kutsal Kabir Kilisesi'nin yıkılmasının ardından, seksen yıldan fazla bir süre geçti. Kısa bir süre sonra, Haçlı Seferleri, özellikle Bizans İmparatorluğu'na yönelik olanlar olmak üzere, salt seküler güç çıkarlarını gerçekleştirmek için araç haline geldi. Haçlı Seferi terimi, kısa süre sonra sadece Müslümanlara karşı savaşları değil, aynı zamanda Roma Kilisesi tarafından sapkın ilan edilen insanlara karşı da genişletildi. Bu gerçek, papalığa güçlü bir siyaset ve askeri silah verdi. Ne kadar da Haçlı Seferlerinin sebebi İslam olsa da, neticede her iki tarafta kendi siyasi çıkarların peşinden koştu. İslam'ın her yere girme çabasını engellemek için kurulan Haçlı Seferleri, kilisenin işine de gelmişti. Dini motifler. İslam'ın savaşlarla her yere girip ve işgal etmesini durdurmak için kurulan Haçlı Seferleri bu defa İslamlaştırılmış Selçuklularla karşılaştı.
İslam Türk halkı olan Selçuklular ile birlikte, Arapların ve Bizanslıların aleyhine genişleyen, yeni bir güç ve aynı zamanda Orta Doğu'nun siyasi arenasına girmeyi başarmıştı. bin yetmiş birde bu olayı, Anadolu'daki Türk işgalinin başlangıcı olan, Selçuklulara karşı Malazgirt Savaşı, Bizanslılar için bir askeri felakete yol açtı. Bir karşılaştırma yaptığımızda, Müslümanların bir bütün olarak, Avrupa'nın batı ve doğusuna karşı daha çok ve uzun süren, fetih savaşları yaptığını görebiliriz. Cihad, dünyanın Müslüman olmayan kesimine karşı, sürekli bir savaş hali gibi bir şeydi. Haçlı seferlerin sebebi Müslümanlar oldu. Ve gerekçeleri ise, muhtemelen kendileri ve diğerleri için her zaman din olmuştu. Daha sonra, Avrupalılar güçlenince, kendilerini savundular ve İslam ülkelerinde savaştılar. Buna Haçlı seferleri de dahildir. Kilisenin güdümünde olan Haçlı seferlerinin, fırsattan faydalanıp neler yaptıklarını biliyoruz. İslam dini de, Haçlı seferleri de dinlerini yaymak için, milyonlarca insanın canına kıymıştır. Veya insanları zorla kendi dinine mahkum etmişlerdir. Tarih boyunca, güçlerini büyütüp sömürmek için, ülkeler istila edilmiştir. Fakat din adı altında istila eden, ilk İslam olmuştur. İslam'ı durdurmak için Haçlı seferleri kurulmuştur ve akabinde kiliselerde sömürüye ve dinlerini yaymayı, kendilerine görev sanmışlardır.